Ülkemizdeki en büyük sorunlardan bir tanesi yerel yönetimler veya genel yönetimlerde sağ parti de olsa sol parti de olsa sanki millete hizmet etmeye değil de cebini doldurmaya, hırsızlık yapmaya, çalmaya geliyor gibi. 15 yıldır aynı mahallede oturuyorum. İstanbul Fatih Balat Mahallesi. 4-5 yıl oldu bu yol yapıldı milletin parasıyla. Yol yeni yapıldı. Şimdi sağ partide olan iktidar değişti ve sol partiye geçti. Şimdi bunlar da yeni ihale açıp altyapı çalışması yapıyoruz diye yeni yapılmış yolu kazıyorlar. Acaba hangisi hırsız? He? Milletin parasıyla. Şimdi madem yol yapacaksın, altyapıyı niye kontrol etmedin? Madem altyapı sağlamsa şimdiki arkadaşlar niçin sağlam yolu kazıp altyapı çalışması yapıyoruz diye yeni yolu, sağlam yolu bozdular? Ne olacak bu milletin hali? Ben şahsen siyasilerin hiçbirine güvenmiyorum. Bu ülke siyasi yönetimlerle değil, İslam düzeniyle düzelir. Allah bu ülkeye İslam nizamı, İslam düzeni nasip etsin. Senin bu konudaki fikrin, yorumun nedir? Gel kardeş sen de söyle gel. Söyleyeceğim bir şey varsa gel. Ha? Senin bu konudaki yorumun nedir? Düşüncen, fikrin yoruma yaz bakalım. Ne olacak halimiz? Allah'a emanetsin.